Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün size daha önce bir deneme, çok pardon. Daha önce bir canlı yayın sözüm vardı. Onu yerine getirmeye çalışıyorum. Şimdi bir saniye ben. Evet. Evet arkadaşlar, canlı yayına katılmak istiyorsanız buradan yazabilirsiniz. Daha önce böyle bir sözüm vardı. Bunu bir türlü yerine getiremedim. Kusura bakmayın. Çünkü hani nasıl yapılacağını bilmiyordum açıkçası. Şu an sadece deniyorum. Size gerekli duyuruyu belki yapamadım. Dün planlamıştım bu yayını fakat sanırım bildirim çoğu kişiye gitmedi veya bildirim zilini açık tutmuyorsanız da gelmemiş olabilir. Bilemiyorum. Zaten uzun zamandır izlenmeler düştü. Sanırım bir yıl içerisinde koşulları yerine getiremediğim için kanal biraz kısıtlamaya doğru sanırım kısıtlamaya tabi tutuldu. Bu yüzden izlenmelerim de düştü. Bunun için çok üzgünüm gerçekten. Evet. Burada yazmak isterseniz katılabilirsiniz. Ben özellikle bunu siz değerli abonelerim için başlatmak istedim. Böyle bir deneyim yaşamak istedim sizlerle. Okuyucularımla buluşmak istedim. Evet, katılmak isterseniz buradan yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz benim hem İngilizce hem de Türkçe bu kanalım var tabii. Bunun yanında bir de web sitesi açtım. Web sitesinde de yine yazılarımı asıyorum, günlük yazmaya çalışıyorum. Orada da tabii web sitesini daha yeni açtığım için eklenti gerekiyor. O eklentilerin de bir maliyeti var. Dolayısıyla bu eklentileri uygun bir zaman ve koşullar uygun olursa gerekli eklentileri yapacağım ve web sitemi geliştirmek istiyorum bu anlamda. Yine ziyaret etmek isterseniz mesimeunalmis.com adresini ziyaret ederek yazılarımı okuyabilirsiniz. Sosyal medyayı açtım. Açıkçası çok kullanmayı bilmiyorum. Aktif kullanmıyorum. Zaman da bulamıyorum açıkçası. Sadece arada paylaşımlarda bulunabilirim. Belki zaman zaman sizlerle iletişim kurmak için böyle arada bir canlı yayın yapabilirim. Sizler de katılmak isterseniz Bakacağım tabii, yorumlara yazabilirsiniz. Bazı videolarda yorumlar açık. Evet. Evet arkadaşlar, ben kimim? Kimlikteki ismim Mesime Ünalmış. Elif göbek ismim, öyle diyeyim. Mesime Elif Ünalmış, genelde o şekilde kendimi tanıtıyorum. Çünkü çoğu insan da Elif olarak biliyor. Kitaplarında da zaten Mesime Elif Ünalmış olarak geçiyor ama kimlik ismim Mesime Ünalmış. Evet. Şimdi benim birinci kitabım, hatta şöyle kitaplarımı tekrar göstereyim. Daha önce okullara gittiğim Elif'in Büyülü Dünyası'nı çoğu öğrenci aldı. Bu kitap gerçekten beğenildi. Güzel bir kitap. Bu kitap Fable konumuz. Elif'in Büyülü Dünyası. Zaten şu kitabı gördüğünüzde şöyle göstereyim. Evet, daha net görünüyor şu an. Kusura bakmayın, tam net gösteremedim. Evet, Elif'in Büyülü Dünyası güzel bir kitap ve Fable daha çok içeriğimiz. Burada yine zaten ben bu kitabı kendi kanalımda seslendiriyorum. Oynatma listesine bakarsanız eğer her kitabın bir oynatma listesi var ve çeşitli yazılarımın da oynatma listesinden seri halinde izleyebilirsiniz. Bu benim ikinci kitabım. Tabii Elif'in Büyülü Dünyası açıkçası benim ilk kitabım olduğu için özel. Bu çok sancılı bir süreç. Bu kitabın çıkış süresi çok uzun sürdü ve gerçekten bir kadın doğumunu nasıl beklerse ben bu kitabı öyle bekledim. Çok büyük bir sabırsızlıkla beklemiştim ve o sancılı sürecin arkasında güzel bir eser çıktı ortaya ve gerçekten basımı da çok güzel. Çocukların keyifle okuyabileceği güzel, renkli güzel bir kitap. Bu birinci ve ikinci sınıfların, hatta ikinci sınıflara göre, hatta okul öncesi anne babalar bu kitabı başucu kitabı olarak çocuklarına okuyabilirler. Gerçekten güzel. Bunu internetin çeşitli satış sitelerinde bulabilirsiniz. İkinci kitabım Geçmişe Yolculuk. Şu resimdeki benim amcam. Bu bizim, ben Tunceli ve Tunceli doğumluyum. Tunceli Pertek doğumluyum. Tunceli'de en çok masalları dinlediğimiz masalcı amca. O bizim soğuk kış gecelerimizin masalcı amcasıydı. Birçok çocuk onun masallarıyla büyüdü. Bu yüzden benim için çok özel. Bu kitapta böyle yer almasını istedim. Bu kitapta daha çok benim çocukluk anılarım var. Amcamla geçirdiğim, güzel vakit geçirdiğim öyküleri yer alıyor tabii. Ona atıfta bulunarak yazdığım güzel öyküleri içeriyor ve benim için önemli.
Yine benim için çok özel 3. kitabım Boncuk Gözlüm. Bu gerçekten anne ve çocuk arasında geçen güzel sıcak öyküler yer alıyor. Bu kitapta açıkçası yine yaşanmış bir hayattaki öyküleri yer alıyor. Bu kitabın kahramanlarından biri yani Melisa'nın, kitapta yer alan anne karakteri Melisa'nın benim. Can benim oğlan, benim oğlum, Boncuk Gözlüm. O benim çok küçükken talihsiz bir rahatsızlığı oldu ve çok uzun yıllar onun tedavisi için uğraştım ve orada etkilendiğim birçok şeyi hikayelendirerek yine yazdım, kaleme aldım. Güzel sıcak öyküler içeriyor. Büyük bir keyifle dinleyebilirsiniz. Bunu YouTube kanalımda oynatma listesinde, Boncuk Gözlüm adlı oynatma listesinde çeşitli diğer bütün bölümlerini izleyebilirsiniz. Evet, burada sanırım burada bir izleyiciniz var ama ben mi ulaşamıyorum? Bulamadım. O izleyiciyle nasıl iletişime geçeceğim onu bilemedim. Bir kişi bekliyor ama bunu 2 kez denedim. Olmadı. Çok açıkçası anlayamadım. Yani burada beni bekleyen biri var ama bulamadım şimdi. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey, belki bir dahaki sefere daha deneyimli bir şekilde güzel bir canlı yayın yaparız. Şimdi bu 3 kitabı size tanıttım. Bunun yanı sıra çeşitli yazılarım var, düz yazılarım, makale, deneme falan var. Onlar da yine YouTube kanalımda oynatma listesinde diğer yazılarım diye yer alıyor. O diğer yazılarımda da güzel yetişkinler için güzel yazılarım var. Onları da okumanızı tavsiye ederim, dinlemenizi aynı zamanda. Neden? Çünkü onları da seslendirdim. Bunun yanında şu an Meyvelerin Dünyası adlı öykü serisini hem masal serimiz vardı. Masal serisini yazdık. 9 bölümde sanırım 9 bölümdü. Onu yayınladım. Umarım kanalımı inceleyerek bu masal serisini de izleyebilirsiniz. Onun sonrasında Meyvelerin Dünyası adlı öykü serimizi yazdım. Sanırım 3 veya 4 bölüm yayınladım. Diğer bölümlerini de zaten haftada iki kez yayınlıyorum. O bittikten sonra şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Belki bir söyleşi tarzında bir video çekimi olabilir.
Ondan sonra benim 4. kitap çalışmam var. Bunun yanı sıra zaten yazmaya devam ediyorum. Yine belki bir seri yazabilirim. Aslında bir masal serisi düşünüyorum. Planladım. Onu da yazacağım yetiştirebilirsem açıkçası. Zamanım çok kısıtlı. Yani ben isterdim ki bütün gün böyle oturayım, yazayım ama ben çalışıyorum aynı zamanda. Özel bir kurumda çalışıyorum. Eve geldiğimde tabii Türkiye'de kadınlar her işi yaptığı için ben de normal bir kadın evde ne iş yapıyorsa aynı o işleri yapıyorum. Çocuğuma bakıyorum aynı zamanda. Bir ikinci sınıfa giden bir kızım var. Öğrenci velisiyim. Onun ödevleriyle uğraşıyorum. Dolayısıyla zaman sınırım gerçekten çok. Ama bu şartlar altında yine yazmaya çalışıyorum. Her dakikamı değerlendirmeye çalışıyorum. Bu yüzden özellikle hani gerçekten kolay değil. Bu bütün yazılan şeyler ciddi bir emek sonucu ortaya çıkıyor. Bu yüzden kanalımı desteklemenizi ve kanalıma abone olmanızı, önemli çıkmamanızı önemli rica ediyorum. Kanala abone oluyorsunuz, sonrasında çıkıyorsunuz. Bu beni daha çok üzüyor. Hiç baştan abone olmayın o zaman. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü aboneyi görüyorsun, seviniyorsun, sonra tekrar çıkmış oluyorlar. Bu da insanı üzüyor aslında. Yani önce bir kanalı inceleyin. Hoşunuza gidiyorsa lütfen abone olun. Çıkmayı düşünmeyin yani. Çünkü güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Ben yazmaya devam edeceğim. Hem yetişkinler için yazacağım. Aslında benim Türkiye'de bu yaşamış olduğumuz bu korkunç deprem beni çok derinden etkiledi. Belki kendi içinizde soruyorsunuzdur neden depremle ilgili yazmadı diye. Biraz beklemek istedim. Bazı şeylerin oturmasını istedim belki de. Henüz yazmaya hazır hissetmedim. Şu an bir deprem öyküsü yazıyorum ve yazarken çok etkileniyorum. Kendim de çok etkileniyorum. Yazacağım bir deprem öyküsü serimiz de olacak. Onu da yazacağım. Aklımda. Bir tanesini yazmaya başladım zaten yazarken kendim de etkileniyorum. Çünkü gerçekten etkilenmemek mümkün değil. Bu çok üzücü bir şey maalesef. Unutmamak için, unutturmamak için yazmak lazım. Yazacağım da. Gelecekteki nesiller yaptığımız yanlışların, hataların, neyin nereden kaynaklandığını, bir canın, bir insanın bu kadar değersiz olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yapmamamız gereken şeyleri yaptık. Bu yüzden ders almak adına yazacağım onu da, söz veriyorum size de. Dördüncü kitabım Güzel bir kitap. Kitabın ismini söylemeyeyim. Aslında birçok yerde söyledim sanırım. Bu kitabı da bitirdim aslında. 4. kitap gerçekten güzel, ütopik bir kitap oldu. Bu kitapta çok güzel mesajlar var açıkçası. Bu kitabı ben dijital bastırmak istiyorum. E-kitap şeklinde web siteme koymak istiyorum. Bu Amazon'la entegre edebilirsem, aslında Amazon gerçekten güzel bir satış sitesi ve orayla entegre etmem lazım. Web sitesini yayınlayacağım. Bu yüzden planım 4. kitabımı e-kitap olarak basmak. O şekilde düşünüyorum. Ama gerçekten çok güzel bir kitap. Hatta keşke maddi imkanlarımız olsa da onu çizgi film olarak yayınlatabilseydim. Bunu çok isterdim. Çünkü gerçekten buna çok uygun. Ay, kusura bakmayın. Evet, şimdilik bu kadar. Katılım sağlamadınız. Benim hatam. Sanırım gerekli duyuruyu yapamadığım için oldu. Bir sonraki canlı yayında gerekli duyuruyu yapacağım. Tamam. Ben buradan sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmanızı çok istiyorum. Her şey için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.